Günaydın arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi bu yatak odamın tülü arkadaşlar. Yatak odamın tülünü yıkayacağız. Hemen şöyle banyoya doğru gidelim. Işığımızı yakalım. Evet, gördüğünüz gibi tülümüz kirlenmiş. Bunu sizinle birlikte şöyle göstereyim. Fairy bulaşık tableti arkadaşlar. Bununla birlikte yıkayacağız. Gerçekten ben daha önce yıkadım. Fairy bulaşık tabletiyle. Daha önceki videolarımda da var. Şimdi size nasıl beyazladığını, tülümüzün harika olduğunu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle tabii ki tülümüzü makineye ekliyorum. Şimdi arkadaşlar tülü makineye koyduktan sonra böyle bulaşık tabletimizi de tülün üstüne koyacağız şöyle. Şöyle göstereyim. Böyle tam tülün ortasına bırakıyoruz arkadaşlar. Benim e, çamaşır makinem büyük olduğu için çok kolay bir şekilde yıkayacaktır. Hatta iki üç tül bile bir anda yıkayabilir. E, bulaşık tabletiyle arkadaşlar tül gerçekten bembeyaz oluyor. Kirleri daha çabuk çıkıyor. E, sararmıyor. Sararmış tüllerin bile rengini açabilecek durumda, onu söyleyebilirim. E, tabii ki siz finish'te de yapabilirsiniz ama gerçekten bu Fairy hem bulaşıklarda, dolap silmede, mutfak dolabı silmede, tül yıkamada harika. Gerçekten ben çok memnunum. Siz değerli kullanıcılarımla da bunu paylaşmak istedim. Tabii ki sadece e, bulaşık tableti kullanmayacağım. Hemen buradan şöyle herhangi bir yumuş falan yumuşatıcı kullanmayacağım arkadaşlar. Şöyle bir ölçek. Şöyle tül şeyimizi, deterjanımızdan alıp şöyle deterjan gözüne ekledim arkadaşlar. Şimdi makinemizi çalıştırıyorum. Hemen burada sentetik ayarı var arkadaşlar. Sentetikte tüllerimi yıkıyorum. kırk derece bin iki yüz devir çok fazla olduğu için tül yıkamada arkadaşlar mümkünse bin iki yüzden düşürün burayı. Şöyle sekiz yüz ideal olacak. Şöyle üç durulamaya çıkartabilirsiniz. iki durulama ayarlayabilirsiniz. dört durulama yapabilirsiniz. Benim makinemde istediğim şekilde arttırıyorum.
Ee, şöyle ben üç durulama olarak ayarlayacağım. Bol suyla güzelce durulansın. Tülümde herhangi bir e, kalıntı olmasın diye arkadaşlar. Şimdi sentetiği ayarladım. kırk dakikada üç durulama, sekiz yüz devirde sıkacak. iki saat otuz sekiz dakikada bitecek. İstersen buradan köpükte bekletmeye tıklayarak köpükte de bekletebilirim ama herkesin makinesinde köpükte bekletme programı yoktur. E, o yüzden köpükte bekletmeyeceğim. E, bulaşık tabletiyle nasıl temizlendi size onu göstermek için köpükte bekletmeyeceğim. Hemen şöyle başlatma düğmesine basıyorum. Tülümüz yıkandıktan sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi makinemiz bitti. Bakalım. Ah, mis gibi kokmuş. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gerçekten tertemiz olmuş. İnanır mısınız? Ne güzel kokmuş ya. Evet, şimdi bunu e, camımıza takacağız. Ama inanın e, gerçekten şöyle göstereyim yakından da tül tertemiz olmuş arkadaşlar. Şu an belki telefonun ışığından belli olmuyordur ama mükemmel bir e, beyazlığa ulaşmış. Siz de kesinlikle e, Fairy bulaşık tabletiyle arkadaşlar e, ya da e, Finish bulaşık tableti de olabilir. Eğer jelli bulaşık tabletlerini kullanırsanız tül yıkarken daha etkili sonuçlar aldığınızı göreceksiniz arkadaşlar. E, malum bulaşık yıkarken bile jelli bulaşık tabletlerinin daha yıkadığını biliyoruz. Tülde de bu jelin gerçekten bir etki sağladığı belli arkadaşlar. Şu an ben inanamadım. Gerçekten bembeyaz pırıl pırıl olmuş. Şimdi ben gideyim e, tülümü takayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Tülümüzü taktık. Ve gerçekten tülümüz tertemiz olmuş. Şöyle göstereyim.